Arkadaşlar merhaba, ben kanalın yeni üyesiyim.
Arkadaşlar, Arda kanalımızın yeni üyesi. Şimdi benim yaptığım en iyi serinin falso şutları şimdi yapacağız. Hadi geçelim. Abi yap.
Bilirsin oğlum, adam gibi video çekiyor.
Evet, komando eğitimi aldıysanız buradan geçersiniz ama normal insanlar burada geçer. Pas at kameramana. Kameramana pas at.
Şimdi tekrardan şutlara geçiyoruz. Geç.
Eymen gol attı galiba. Evet, şimdi şutlara devam edeceğiz.
Felaket koptu. Çağrı, ödün kopmasın. Köpek Nisan yok.
Yine bahçeye kaçtı.